Başka hiçbir sanat mimarlık kadar yere bağlı değil. Binayı alıp başka yere götüremezsiniz ama diğer bütün sanat ürünlerini her yere götürebilirsiniz. Belki biraz heykelde zorlanırsınız ama onu da canınız isterse yapabilirsiniz. Şimdi o zaman mimarlığın yerle olan ilişkisi doğasında değil, doğasının ötesinde var.
Geleneksel komşuluk ünitelerimizin bir eski komşusu vardır. O eski komşu yenilere hoş geldin demeye gitmek üzere insanları örgütler. Mahalleyi mahalle yapan önemli özelliklerden biri budur. Onun için büyük transformasyon dönüşüm projelerinde çok hassas, çok dikkatli olmak lazım.
Sizin sevdiğiniz mimarlıklar vardır, sevmediğiniz mimarlıklar vardır. Bunu kabul haline getiren şey şehirdir. Şehir bunu kabul ettirir size, o farklılıkları. Onun için örneğin Keçiören'de yapılan, bundan sonra yapılacakların listesini verip sonsuza kadar onun inşa ediliyor olması bence mimarlığa falan değil, İnsanın hayatına ihanettir.
Yani burada daha önce yaşayanlar zaten en doğru rüzgarı, en doğru esintiyi ve en doğru yönlenmeyi e, yakalamışlar. Dolayısıyla biz onların tecrübesinin üzerine e, yerleştik.
Dünya, ülke, kent, mahalle, ev, oda. Bunların hangisi yerin karşılığı olabilir? Hepsi de yerdir kuşkusuz. Çünkü hepsiyle ilgili anılarımız, deneyimlerimiz vardır. Zaman hepsini çeşitli biçimlerde hafızamıza yerleştirir. Bir yerle ilgili anılar bizim için anlamlı ve değerliyse kendimizi oraya ait hissederiz. Oraya gitmek, orada yaşamak isteriz. Orada ürettiklerimiz kimliğimizi oluşturur.
Yer zaman demek, yer anılar demek, yer yaşanmışlık demek. Yer deyince e, insanların zihninde hep böyle Sultanahmet gibi e, yüksek mimari geleneklerin kimliğini taşıyan e, yerler gelir. E, oysa insanın yeri ve nişinden söz ettiğimiz zaman bunlar e, çok basit şeyler olabilir. Birkaç basamak, bir pot, bir gölgelik, bir ağaç gölgesi. Burada bulduğumuz bir bank e, yeri tanımlayıcı bir fiziksel özellik olabilir. Dolayısıyla biz e, Sulu Kule'yi değiştirirken e, Romenlerin e, yeniden dertleşebilecekleri, e, yeniden rahatlıkla e, kendi tarzlarında dans edebilecekleri yerleri eğer yok etmiş oluyorsak biz bir yeri yok etmiş oluyoruz ve onun yeniden yapılandırılması e, çok güç. Ama e, tabii e, madem ki yaşanmışlıktır, madem ki zamandır bir yeri yer yapan, vaat eden mekanlar üretilebilir. Kimlik arayışı her zaman e, insanın da içinden gelen bir olgu, e, kentin de bir olgusu, semtin de bir olgusu. E, bunun e, oluşturulmasında herkes kendi e, geçmişinden bir şeyler getirmek e, isteyebiliyor. E, Bunlar nereden taşınabilir diye mimarımız baktığında yöre mimarisine bakıyor ya da Osmanlı'nın belli dönemlerine ya da Anadolu mirasına bakıyor. Ama en başarılı olanları yine de en seçkin mimarların elinden çıkmış olanlar oluyor.
Hem e, o yörenin e, mimarisinin e, kaynaklandığı değerlere saygılı olmak, yani geçmişteki mimari çabaların o yerle ilgili ilişkileri kurarken gösterdiği duyarlılığı şimdi de gösterebilmek, e, ama hem de günümüzde mimarlık e, sanatının e, gerçekleştirildiğini de bangır bangır ortaya koymak ve bunun gereklerini yerine getirme açısından olumlu örneklerden biri rahmetli Turgut Cansever'in Bodrum Demir Tatil Köyü'ndeki evleri. Şimdi o evlere baktığınız zaman e, Bodrum Yarımadası'nın evleridir. Ama o bugünün evleridir. Yani Bodrum Yarımadası'nın dünkü eviyle Turgut Bey'in tasarladığı bugünkü evini yan yana koyduğunuzda akrabadır onlar. Ama biri bugüne aittir, öbürü düne aittir, öbürü daha eskiye aitti, belki de daha yeniye ait olması lazım. Şimdi burada bugünü dünden tamamen e, farklı tasarlama gibi bir çaba içerisinde olmadığı için usta mimarımız Sayın Cansever, rahmetli Cansever, karşımıza böyle olumlu örnekler çıktı.
Demir tatil köyü evleri, Bodrum'un tarihi evlerine selam verirler. Ama kendileri gibi kalarak ve bugüne ait olduklarını gizlemeden. Bu çok kolaymış gibi görünse de o yerin özelliklerine saygı göstererek kendi gibi olmak özel bir beceri gerektiriyor. Urla'daki dağ evi de bunun örneklerinden biri.
Burada daha önce yaşayanlar zaten en doğru rüzgarı, en doğru esintiyi ve en doğru yönlenmeyi e, yakalamışlar. Dolayısıyla biz onların tecrübesinin üzerine e, yerleştik. E, burada güneş yönlenmesinden çok rüzgara doğru, rüzgara göre bir e, yerleşim öngörülmüş. Biz de e, bu eski yerleşimi e, sahiplendik ve onun üzerine devam ettik yerleşimimizde. Her malzeme, her e, ürün kendi döneminin e, özellikleriyle var olur. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyıla geçtiğimiz bir dönemde de yani on altıncı on yedinci yüzyılda ya da on sekizinci yüzyılda kullanılmış e, ürünleri birebir kullanmak çok samimi gelmedi bana. Özellikle e, iç mekandaki e, yüzey kaplamalarında e, gene kolay temizlenebilecek, kolay bakım olabilecek ve e, e, börtü böcek barındırmayacak, haşere barındırmayacak e, yüzeyler tercih ettik. Eskiye saygımızı etrafımızda yaşıyoruz, yaşatıyoruz. E, ama e, yani her şeyin en iyisi eskidedir gibi bir saplantımız ya da bir çabamız yok.
Bir yerin karakteri orada yaşayanların ürettikleriyle şekillenir. Zamanın içinden süzülerek biriken yaşam kültürü, orayı sadece mimarisiyle değil, diliyle, kıyafetleriyle, şarkılarıyla, yemekleriyle de kendine özgü bir kimliğe kavuşturur. Bazen doğa öyle güçlü bir ortam hazırlar ki kullanıcılarına, mimarlığın hayal gücüne ilham kaynağı olur.
Bazı öyle özel durumlar vardır ki doğa üzerine düşeni yapar ve o yeri doğal özellikleri çok özel bir yer haline getirir. Kapadokya böyle çok özel yerlerden biri. Sadece Türkiye için değil, dünya için böyle bir yer. Asırlardır insanların bu doğadan yararlanarak yaptıkları da bu yörenin karakterini pekiştiren çok kaliteli, nitelikli dokular yaratmış.
Biz bu tarihi gelişim içinde kendimiz ne kattık Kapadokya'ya kendi çağımızda diye baktığımız zaman e, gururla gösterebileceğimiz iki otel yapısını e, örnek verebiliyoruz. E, bunlardan bir tanesi e, Kapadokya'nın e, eski ilk apartmanlar diyebileceğimiz kayalık kalelerini örnek alan, o kayanın renklerinden, dokularından, deliklerinden ilham alan e, bir konaklama binası. E, son derece karakteristik ve o yere özgü olduğu, doğayı biraz tanıyan, biraz gezen herkes tarafından algılanabilir bir e, özelliği olan bir bina. Bir diğeri de e, yine bacalardan etkilenen, o bacaların iç mekanlarından, o karanlık, e, küçük deliklerden giren ışıkların yarattığı loşluğun e, etkilediği iç mekanlarla modern bir bina kurgulayan yine bir otel binası. Doğası ve tarihi bu kadar özel olan böyle yerlere müdahale ederken son derece duyarlı ve dikkatli olmak gerekir. Çünkü buralar o kadar kırılgan mekanlardır ki bir kere bozarsanız e, onun aynısını geriye getirmenin imkanı yoktur. O yüzden yapılacak her şeyin çok özenle ve e, severek ve yine kalıcı nitelikler taşıyacak şekilde yapılması gerekir. Kapadokya'da böyle bir yer ve e, bu müdahalelerin e, şu anda Nevşehir'de gördüğümüz gibi sıradan tipleşmiş vasat apartmanlarla e, devam etmemesini diliyoruz.
Bir yeri özel kılan illaki oranın tarihi ve doğal karakteri olmayabilir. Doğru kurgulanmış modern bir çevrede kullanıcıları için çok yaşanası bir yere dönüşebilir. Kentler böyle yerlerle zenginleşirler.
Bağdat Caddesi e, bence gizli olarak e, bütün ünlü ve iyi mimarlarımızın e, iyi apartmanlarından oluşuyor. Bir kere bence e, zevkli ve özenli yapılar. Bağdat Caddesi'nin hoş ve güzel yanı e, son derece homojen e, nüfusların çok rahat ve zevkli kullanabileceği ve güzel kullanabileceği zemin katlarla tasarlanmış. Bence e, Bağdat Caddesi New York'ta son otuz yıldır yapılması hedeflenen ve başarılmış olan ki suçu da son derece önleyen zemin kat çalışmasının bir gerçek ve doğal örneğidir. Çok bilinçli tasarlandığını düşünmüyorum ama bir Osmanlı modeli gibi bütün apartmanlar ele alınmıştır. İş yeri, alışveriş yerleri, küçük stüdyolar, lokantalar, barlar, kafelerle zemin kat hem de zamana yaydırılarak tasarlanmıştır. Zemin kat tasarımı hem yer yaratır hem de kimliğin bir parçasıdır.
Bir yerin karakteri, o yerin kültürel kimliği ancak zaman içinde gelişerek olur. Yöneticilerin kişisel eğilimleri ve beğenileri kültürü üretemez. Konu mimarlık ve kent olduğunda kimlik üretmeye yönelik hatalar geri dönüşü çok zor sonuçlara yol açar.
Kültür kendini geliştiren bir şeydir, dondurulan bir şey değil. Kültürün kendisi dondurabileceğiniz bir form olamaz. Bu şudur, bu ideolojik bir tavırdır. Bu hayata yönelik, hani sizin hayatla kuracağınız ilişkileri geliştirmeye yönelik bir tavır değildir. Bu iyileştirici, denetleyici, güzelin ne olduğunu bir şekilde sizin adınıza birilerinin baştan düşünüp artık sizin düşünmenize bile gerek kalmadan o kültürel kalıplara uymanız anlamına gelir. Aynı şey Eskişehir'de bir şekilde başka bir biçimde yaşanıyor. Kuşkusuz haksızlık etmemek gerekiyor. Eskişehir keyifli bir şehir haline geldi. Bir yönüyle kuşkusuz eline sağlık ama bir yönüyle de eline sağlık değil. İşte o yönünü tartışıyoruz. Daha nitelikli bir hayata ulaşabilelim diye. O köprü niye böyle yapıldı? Eski köprüler orada o sadeliğini yitirip neden böyle çok tuhaf konstrüksiyonlarla ve renklerle böyle ağır şeyler kafama bindirildi tokat atar gibi? Alay mı edildi? Yoksa ciddi mi? Mesela o köprüler bir ironi mi? Bir şaka mı? Yoksa cidden öyle düşündüğüm için yapıldı. yirmi birinci yüzyılda İngiliz kraliyeti armasının orada ne işi var belediye amblemi olarak? Bakın zamansal bir kayma var. Burada çok ciddi bir sorun var. Benim yaşayıp kendi hayatımı özgürce geliştirebileceğim bir mekan olmaktan çok benim üzerime baskı aracı olarak kurulmuş ve medeniyetin, çağdaşlığın ne olduğunu bana anlatan ve her gün dikte eden, kafama vura vura anlatan bir mekan olarak yeniden ele alınmış diye yorumla, yorumluyorum. Başka da bir yorum mümkün değil bu tarz.
Bir yer yaratmak için tarihi taklit etmek gerekmiyor. Ama o yerin insanını ve eğilimlerini anlamak gerekiyor. Yaşanmakta olan zamanın ihtiyaçlarını, olanaklarını ve taleplerini bilmek gerekiyor. Çünkü zaman değiştikçe yer de bu değişime ayak uyduruyor. Değişen yerin niteliğini geliştirmekse temel sorun. Bunun iyi örneklerinden biri Amsterdam'daki yeni mahallelerinde karşımıza çıkıyor. Değişen zamanla hayatımıza, kentlerimize ve alışkanlıklarımıza yeni yerler katılıyor. Dünyanın neresinde olursak olalım, hayatlarımız birbirine benzedikçe yeni yaşam alanlarımız da birbirine benzemeye başlıyor. Eskilerinden çok farklı olmalarına rağmen bu yeni yerleri de severek kullanıyor ve benimsiyoruz.
Şehirlerimiz yürüyerek ya da araçlarımızla, faytonla hani önce sonra arabalarla yürüyerek gün ışığında belli süreklilikleri ve görüntüleri izleyerek kurduğumuz karmaşık bir ilişkiler sürekliliği. Bir süreklilik üzerine kurulur. Metropol dediğimizde ise kopukluklar başlar. Metropolis yani metrosu olan şehir diyebiliriz oraya. Ne yapar? Gün ışığından bizi arındırır. Kayboluruz birdenbire. Bir şeyin içine gireriz. Pat başka bir yerde çıkarız. O ara yoktur bizim hayatımızda. Metropolle kent arasındaki temel fark bu kopukluklar. Ama bu şunu yapar. Kopukluklar üzerindeki bir sürekliliktir metropol. Metropol kopukluklar arasındaki bir ilişki. Mesela mollar bunu yapar. Bakkalınıza gitmekle mola gitmek arasında çok keskin bir fark. Sonuçta ekmek alırsınız. Alışveriş merkezleri, yeni alışveriş merkezlerimiz, shopping malllarımız namı değer. Yeni neredeyse ibadethanelerimiz. Bakkalımız nedir? Evimizden çıkarız, pijamamızla gideriz. Cafer amcadır. Cafer amca günaydın deriz. Simit isteriz ve Cafer amca bize verir. Benim satın alacağım nesneye ulaşmam benim bakkalla kurduğum ilişkiye tabidir. Gün ışığına tabidir. Mol ona tabi değildir. Kopukluklarla doludur. Arabam evimden çıkarım, arabama giderim, bir yere giderim. Bir yere giderim. Oradaki alışveriş merkezidir. Bir yerdir orası. İçine girerim, özgürleştirilmişimdir. Gider nesnelerle ilişkilerimi istediğim gibi kurarım. Kimse bana burada ne arıyorsun diye sormuyor. Benim cebimdeki on lirayla benim bir şekildeki işte bize apartmanda hizmet veren arkadaşımın bir lirası arasında hiçbir fark yok. İkimiz de aynı özgürlüğe sahibiz. Ama bu şu anlama geliyor. Kitlenin bir parçasıyız. Ama bu kaçınılmaz bir şey. Hani kitlenin olmadığı bir metropol olamaz.
Metropol hayatının yarattığı bu yeni yapılar bize yeni mekanlar, yeni olanaklar sunuyorlar. Davetkar hacimleri ve özenli mekanlarıyla bizi kendilerine doğru çekiyorlar. Konforlular. Arabamızı rahatça park edebiliyor, içlerinde güvenle yürüyebiliyoruz. Bu konfor kentlerin içine taşınabilirse şehir hayatı da zenginleşiyor. Çevresinde gezinebileceğimiz, sosyalleşebileceğimiz çağdaş kent mekanlarının illaki tarihi dokularla bezeli olması gerekmiyor. Ama tarihi mekanlar bu yeni yerler için bize ilham vermeyi sürdürüyorlar.
Yönetmenler bakın ara sokaklardan, Beyoğlu'nun ara sokaklarından çıkmıyor artık. Hep oralarda geziniyorlar. Çünkü bütün mekansal duyumlarımızı oradan ediniyoruz. Yeniden yaratma gücünü, yeniden üretme gücünü veren ara mekanlar oralar bize. Oraları kaybettiğimiz zaman Allah aşkına shopping mall'larla o mekansal şeyler arasındaki deneyimi, edindiğiniz duyumları herhangi bir insan olarak karşılaştıralım. Hiç yerini tutabilir mi? Ara sokak bir mall ya da alışveriş merkezi o Beyoğlu'ndaki ara sokakların bize verdiği mekansal duyum, tat, lezzetin onda birini verebilir mi? Alışveriş merkezleri de kendisini tüketmeye adaylar. Ama biliyorum ki onun yerine başka özgürleştirici mekanlar konulacak. Örneğin alışveriş merkezleri dışa doğru çıkmaya başladı. Artık gökyüzünü daha görecek, işte sokaklar üzerine kurulu. Hele İzmir gibi bir yerde bu yapıldı. Bu önemli bir değişiklik. Ama bunun karşısında mimarların da ayık olması gerekiyor. Yapacağımız şeyleri bu kuşkusuz bu alışveriş merkezleri anonimleştirmeye başlıyor. Onun içindeki kalıplarla davranmaya başlıyoruz. Çünkü orada talep edilen hayatlar formüle edilmiş durumda başkalarınca. O formülasyon dışında bir mimarlık üretemiyorsunuz. Nerede üretiyorsunuz? E hala bakkal benim için mimarlığın kaynağı. Orada ilişki var. Orada edindiğim mekansal deneyimler var. Deneyim var.
Bir alışveriş merkezi mi yoksa bir pazar yeri mi? Yani bir mahalle pazarını bile diyelim çok gösterişli bir alışveriş merkezinin teknolojisiyle daha minyatür ölçülerde, daha küçük ölçülerde yapmamız mümkün. Şimdi insanlar o pazarda pazarcıyla alışveriş yaparak daha mutlu oluyorlarsa ama alışveriş merkezinde biraz eziklerse, biraz hafif ürkeklerse ve gerçekten bir tüketim ortamın içinde bulunduğu hissi içerisinde kimlik değerlerinden isteseler de istemeseler de bilseler de bilmeseler de uzaklaşıyorlarsa, buna karşın en çağdaş yapı malzemesiyle, en çağdaş tasarım e, öncelikleriyle ve kararlarıyla bir pazar yeri kurgulandığı zaman da ben o yere ait kimlikli bir mimari yaratacağımız kanısındayım. Rahmetli Aziz Nesin'in çok güzel bir sözü vardı. Yani illa Hacivat Karagöz'ün evlerini yapmak mecburiyetinde değiliz derdi. Ee, o tabii bir mimar değildi Aziz Nesin ama anlatmaya çalıştığım duyguları taşıyan bir filozoftu, bir filozoftu. İşte onu hatırlıyorum, o sözü hatırlıyorum. Yani elbette ki Hacivat Karagöz evleri, bizim eski İstanbul evleri, Osmanlı evleri, sokağıyla, çumbasıyla, komşuluk ilişkileriyle, bütün bu e, kimlik değerlerinin toplumsal motiflerini taşıyor ve bize çağrıştırıyor. Ama e, bugünün insanı da pekala modern yapılardan oluşan bir sokakta, çağdaş yapılardan oluşan bir mahallede ve hem modern, hem çağdaş, hem en ileri teknolojiyle kurgulanmış hijyenik, tertemiz bir pazar yerinde yaşadığı takdirde mimari ona yereli de sunmuş olur, kimliği de sunmuş olur diye düşünüyorum.
Yaşadığımız yerin bizler için taşıdığı anlam ve değer sadece kişisel değil, toplumsal huzurumuz için de önemlidir. Bu değerin iyileştirilerek sürdürülmesini isteriz. İçinde yaşamaktan gurur duyduğumuz yerler bizi topluluk olmaktan toplum olmaya doğru geliştirir.